Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size şarkı söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, tabii ki e, yüzümü gösteremem çünkü evet arkadaşlar bin abone olunca yüzümü göstereceğim derim size. bin abone hala olmadık ama beş yüz abone olunca demiştim ki sesimi duyacaksınız demiştim. Ve duydunuz arkadaşlar. Şimdi bu videoyla karşınızdayım. Tabii ki Yoda e, bize eşlik edecek. E, ilk önce e, e, ben arkadaşımla yazdığım bir e, şey var arkadaşlar. Şarkı var. Onu yapacağız ama arkadaşlar lütfen linçlemeyin. Ben bu kadar yazabiliyorum. Ben yani öyle bir, bir müzisyen değilim. Ben, siz de e, büyük ihtimal değilsinizdir. Ee, ama yani kusuruma bakmayın çok yapamazsam. Okuyorum. Tatlı hayvanlar. Bizim şarkılarımız çok tatlı. Herkes şarkılarımıza bayılır. Bize kuş, bizle kuşlar şarkı söylüyor. Çocuklar papatya topluyorlar. Kediler miyavlıyor. Bir yandan köpekler avlıyor. Balıklar yüzgeçleriyle yüzüyor. Tatlı şarkıları bütün hayvanlar seviyor. Bir dahaki şarkıya görüşürüz. Evet arkadaşlar, bunu benim arkadaşım olan Defne, Defne Öcal, ay Öcal değil, İşte arkadaşlar söylemedim, Defne Öcal'la ben yazdım arkadaşlar. Şimdi diğerini okuyacağım arkadaşlar. Bunu tek başıma ben yazdım. Ee, ve şimdi yazdım video başlamadan önce. Ama arkadaşlar e, çok yine bunu da linçlemeyin arkadaşlar. E, bu Her Şeyi Yap kanalı ile ilgili. Okuyorum. Her Şeyi Yap kanalı. Sizi çok seviyorum. Takipçilerim, en iyi dostlarım. Abone olmayı unutma. Like'la ve yorum yap. Siz beni seviyorsanız ben sizi daha çok seviyorum. Siz buradan, size buradan kalp gönderiyorum. Evet arkadaşlar, şarkılarım bunlardı. Çok kısa bir video oldu. Ee, yani İsteyenler yani e, sevenler yorum atabilir arkadaşlar. E, bir daha okuyabilirim yani. E, diyelim e, herkes tatlı hayvanları sevdi. E, bu arada arkadan ses geliyor, özür dilerim. Diyelim herkes tatlı hayvanları sevdi. O zaman bir daha tatlı hayvanları e, okuyacağım. Her şeyi yap kanalını sevdi. O zaman her şeyi yap kanalını e, okuyacağım arkadaşlar. Şuradaki tatlı hayvanlar arkadaşlar. Tatlı hayvanlar. Biraz buruşmuş arkadaşlar bu arada. Bu da benim yazdım. Çünkü e, az önce yazdım ya. O yüzden evet, her şeyi yap kanalı. Arkadaşlar fark ettiyseniz burada kırmızı yazdım. E, bu, e, başta kırmızı yazmayı unuttum burada. Çünkü arkadaşlar e, e, yani e, kırmızı kalemi bulamadım arkadaşlar. Hemen de videoyu çekmek istiyordum zaten. E, şimdilik e, görüşürüz arkadaşlar. Bu arada çok ses geliyor çünkü annemler babamlar rakı falan içiyor, dans ediyor. Şimdi onu katmayayım da. Evet arkadaşlar, görüşürüz, size acayip çok seviyorum. Şarkıda geçtiği gibi. E, e, siz beni seviyorsanız ben sizi daha çok seviyorum arkadaşlar. Size buradan öpücükler, kalpler, her şeyi gönderiyorum arkadaşlar, güzel olan. Bay bay.